Efendim Faruk. Tamam geliyoruz hemen. Tamam. Melike'nin arabasını bulmuşlar. Merkeze çekmişler. Nerede buldunuz arabayı?
Polonezköy'de bir evin garaj girişini kapatıyormuş. Adam arabasını çıkartamayınca polise haber vermiş komiserim.
Var mı bir şey Kubi?
Daha yeni başladık başkomiserim. Ne bir adres bulduk. Atmaca Sokak No 21.
Arabayı bulduğunuz adres mi?
Değil ama yakın.
Bir sürü park yeri var burada. Niye gidip de yukarı park etmiş onu?
Birazdan anlarız.
Ne oluyor? Kan gövdeyi götürüyor içeride ya. Ki vallahi kim çalıyorsa inletiyor ortalığı.
Galiba ben tahmin ediyorum.
Ha, gene benim bilmediğim bir şey mi biliyorsunuz yoksa?
Sen de biliyorsun Selim. Biraz düşün bakalım.
Tamam canım, siz de beni iyice saf torik yaptınız, anladık herhalde.
Ne var?
Fethi Candan, 25 yaşında.
Başkomiser Orhan.
Komiser Selim.
Yücel mi çağırmış yine?
Yücel niye çağırıyor?
Bizim yan komşu ya. Geçen gün parti verdik de gürültüden rahatsız olmuş, polis çağırmış.
Ha tabii. Belli bir desibeli aşınca başkomiserle komiser gönderiyorlar. Yok be oğlum ya. Sokaktan geçiyorduk biz, baktık gitar sesi falan. Bir tanışalım dedik, kim bu acaba diye.
Oho, o da bir şey mi? Ben size 2 numara yapayım, buyurun. Bir şey içer misiniz?
Sağ ol.
Ha tamam ya, sen şu kefaretin gitaristisin.
Basçısıyım. Komiserim şimdi size ne çalıyorum iyi dinle.
Tamam bırak şimdi, bırak. Bırak o da. Gel şu partiden konuşalım biraz.
Anlamadım.
Geçen geceki parti. Melike de partideydi değil mi?
Sizin derdiniz ne ya?
Bak Fethi Bey kardeşim. Melike Hanım öldürüldü. Biz buraya onun için geldik.
Nasıl öldürüldü?
Büyük ihtimalle partide ya da sonrasında.
Şimdi bize partide neler oldu anlat bakalım.
Vallahi komiserim, yani bir sürü kişi vardı. Hatırlamıyorum ne oldu.
Bu. Tanıyor musun?
Tanımalı mıyım?
İyi bak şuna.
Yok, tanımıyorum.
Partide değil miydi?
Hatırlamıyorum yani.
Efe'nin eski sevgilisiymiş.
Hadi canım.
E şimdi bunu da mı bilmiyorsun yani?
Vallahi bilmiyorum komiserim.
Ulan bir tane de olumlu bir şey söyle be.
Tamam Selim. Balkona bakmamda sakınca var mı?
Yok, ne sakınca olacak komiserim, buyurun geçin.
Selim! Çocuklara haber ver. Sanırım olay yerini bulduk.
Komiserim bu olay bir duyulursa babam öldürür beni.
Sen nasıl rockçısın oğlum? İnsan babasından korkar mı ya?
Ya bir tanısanız babamı.
Tanışırız.
Siz aslında onu tanıyorsunuzdur da.
O ne demek bu oğlum? Bilmece gibi konuşuyorsun ya. Bir tanısanız aslında tanıyorsunuz falan. Ne demek o?
Ya benim babam Tarık İlgili.
İş adamı Tarık İlgili.
Evet. Milletvekilleriyle falan da çok yakın ilişkileri olduğu için müzik yaptığımı duysun istemiyor tabii. Ben de annemin kızık soyadını kullanıyorum.
Bak bakalım şu kapıya. Bizim çocuklardır.
Komiserim ne olur kimse bilmesin olayın.
Tamam ulan tamam. Git aç şu kapıyı hadi.
Neredesin oğlum? Ağaç oldum kapıda. Kim bu?
Polisler cinayet soruşturması için gelmişler.
Enes Çarkın, 28 yaşında.
Başkomiserim.
Tam zamanında geldin Kubilay. Galiba burada temizlik yapılmış. Kız balkondan düşmüş olabilir.
Kesin bir yanlışlık vardır komiserim.
Pek öyle gözükmüyor.
Göreceksiniz bak. Kesin başka bir şey çıkacak.
Partiden haberiniz var mıydı?
Tabii ki vardı. Üç adamım oradaydı. İkisi güvenlik, birisi vale için. O yüzden diyorum ya yanlışlık vardır diye. Bir şey görseler bana hemen söylerlerdi.
Yakında her şey ortaya çıkacak.
Evet, nedir? Çıktı mı sonuçlar?
Fethi'nin evinin balkondan ve bahçesinden alınan kan örnekleri maktule aitmiş.
Biliyorum ya. Görür görmez anlamıştım.
Başkomiserim, bu işi tatlılıkla çözebilir miyiz?
Genç bir kız öldürüldü avukat bey. Hangi tatlılıktan bahsediyorsunuz siz?
Eminim Fethi Bey'in bu işle bir alakası yoktur.
Öyleyse bırakırız gider.
Daha ne kadar tutacaksınız oğlum burada?
Ne kadar kalması gerekiyorsa o kadar.
Ama bu kanunlara aykırı.
Kanunları sizin kadar ben de biliyorum. Yasal tutukluluk süresinde. Merak etmeyin.
Abiciğim ya bu işin en sevmediğim yanı bu işte.
Neden bahsediyorsun sen?
Bekleme faslı ya. Bekle bekle canım çıktı burada.
Ne düşünüyorum biliyor musun?
Fethi değil mi?
Ne Fethi'si?
Fethi yaptı.
Bilmiyorum Selim.
Ne düşünüyorsunuz o zaman?
Seni Tibet'e göndermeyi.
Tibet'e mi? Ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? O Nirvana falan filan var ya hikaye yani. Vız. 10 yılda kalsan orada sonuçta dönüp dolaşacağın yer İstanbul. Yani 2 güne eskiye dönersin.
Evet Gamze.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, günaydın da sonuç.
Çatıdaki pullar Melike'nin elbisesine ait. Üstelik koltukta da sperm tespit ettim.
Ve kime ait?